Her sene Cadılar Bayramı'nda şeker topluyoruz. Bu sefer unutulmaz bir şey yapalım. Hadi o terk edilmiş eve gidelim. Ne dersiniz? O ev tam bir efsaneymiş. Hakkında çok şey duymuştum. Geçen yıl o evden garip sesler gelmiş. Bence gitmemeliyiz. Orada gerçekten öktükçeler yaşanmış. Ben varım. Biraz korku, biraz eğlence yaşamış oluruz. Korkacaksak bile birlikte korkarız. Hadi gidelim. burası gerçekten çok korkunç görünüyor. Korkacak bir şey yok. Sadece eski bir ev işte. Bence bu fikirden vazgeçelim. Buraya kadar boşuna gelmedik. Hadi içeri girelim. Bu koku da ne böyle? Sanki yıllardır kimse girmemiş gibi. Baksanıza masanın üstünde bir radyo var. Çalışıyor mu acaba? Onu sizde duydunuz mu? Herhalde frekans karıştı ya da bir yayın yapıyor. Burada yalnız değilsiniz. Şeker mi şakalar? Koşun çabuk. <laughs> Allah kalbim duracaktı. Gördünüz mü adamın gözlerini? O da neydi öyle be? Aklım gitti. <laughs> Bu nasıl şaka not feeling amca? Yani bütün o radyo sesi falan da senin oyununda öyle mi? Ben artık şeker görünce bile korkacağım.